Arka plan.
Bir tane kart ver. Eyvallah. Davetli gibi çekiyor gerçekten.
Odakla. Odakla. Odakla.
Görüyor musun oradan? E ben kendimi görüyorum.
Evet, sen gel kendini görebiliyorsun.
Güzel poz veren ve videolar için
Benim odaklarım.
Başladı şu an. Şimdi girerken.
Teşekkürler, kolay gelsin. İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Şöyle masa buradaydı. İyi eğlenceler.
Merhabalar. Yüksel
İyi eğlenceler.
Ben şu ulaşımla bir ilgileneceğim. Size geliyorum.
Sevgili Sude Burcu, iyi günde mutlulukları, kötü günde üzüntüleri, hayatın her anını sonsuza kadar beraber paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Mert Öcal Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili Mert Öcal, siz de yaşamı güzellikleriyle, zorluklarıyla sonsuza kadar birlikte paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu aşkla, sevgiyle bu güzel gelin hanımı, sevgili Sude Burcu hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın
Uzun zamandır bugünün hayalini kurduk ve şu anda bunu yaşıyor olmamız gerçekten çok heyecan verici bizim için. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bu akşam gerçekten çok eğlenelim istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Genelde hayatta birçok konuda tecrübeliyimdir ama tecrübesiz olduğum konular da varmış bunun gibi. O yüzden hani çok detaya giremeyeceğim. Sadece sizi burada görmek bizim açımızdan çok mutluluk verici. Çok güzel bir program hazırladık sizin için. Nikahtan sonra hep beraber İnşallah çok eğleneceğiz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu güzel evetlerden sonra şimdi de mutluluğa giden imzaları almaya başlıyorum. Öncelikle güzel gelinim Sude, lütfen buyurun. Hayır. Ve sevgili damadım Mert. Sude Hanım, Mert Bey'in ayağına bas. Evet, sizler evlenme isteğinizi benim, sayın şahitlerin ve değerli misafirlerin huzurunda tekrarladınız. Ben de medeni kanun gereği Beşiktaş Belediye Başkanım Sayın Rıza Akpolat'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Buyurun damat bey, gelin hanımı öpebilirsiniz. Sude Hanım'a takdim ediyorum. Lütfen buyurun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.